Teşekkür ederim Sayın Başkan. Havaların ısınmasıyla beraber özellikle hafta sonlarında vatandaşlarımızın ormanlık alanlarda piknik yapma, gezi ve kamp faaliyetlerinde yoğunluk yaşanmaktadır. Orman yangınlarının yüzde doksan beşinin insan kaynaklı çıktığı düşünülürse orman alanlarında piknik yapan vatandaşlarımızın daha dikkatli davranması gerektiği ortadadır. Özellikle piknikçilerin mangal ateşini tam olarak söndürmemeleri, büyüteç işlevi gören cam kırıklarının ve şişelerin doğada bırakılması, çöplerin toplanmaması hem orman yangınlarına sebep olmakta hem de doğayı kirletmektedir. Ormanlık alanların korunması için girişlere ve içeride bulunan piknik alanlarına uyarı levhaları asılmalı, orman işletmelerinin kurduğu foto kapanların sayısı arttırılmalı, foto kapanlar ve görevliler marifetiyle çöplerini bırakanlara yangına sebebiyet verecek şekilde